Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Özkan Çorlu ben, oyun kuşu besleyicisi. Bu hafta sizlere yeni bir video çekmek istedik. Kendi kuşlarıma yapmış olduğum dörtlü karma aşıyla alakalı bilgi vermek istedim size. Siz de kendi kuşlarınıza yapabilmeniz için uygulamalı bir şekilde size göstermek istedim. Aşımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın. Tyson aşısı, dörtlü aşı bu şekilde kolinde paketli şekilde geliyor. Zaten videonun devamında kolinin şeklinde göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle 60 dozluk bir aşımız. Mixedos dörtlü karma aşı arkadaşlar. Tyson orijinal bu şekilde geliyor. Siz de aynı şekilde Tyson Türkiye sitesinden sipariş verebilirsiniz. Bu da aşı öncesi vitamin arkadaşlar. Vita su şu. Tüm vitaminler var. Ayrıca hücre zarı koruyucu var. Aşının verdiği zararlara karşı güvercinleri korusun diye arkadaşlar. Biz tabi açtık kutusunu. Bir gün önceden güvercinlerimize vermek gerekiyor. Aşı yapmadan bir gün öncesinden başlıyoruz çünkü buna. Bugün aşı yapacağız kuşlarımıza. O yüzden bugün ikinci günü, ikinci günün etkisinde 5 kiloluk içme suyuna 5 millik şırıngayla 5 mil çekip vereceğiz. 5 litrelik içme suyuna 5 mil Vita Suşu hücre zarı koruyucu vitaminimizi ekleyeceğiz. Bir gün öncesinden verdik. Bugün ikinci gün veriyoruz. Bugün de aşı yapacağız kuşlarımıza aynı şekilde. Videonun devamında da göreceksiniz. Hemen size de göstereyim. Aşımızı, vitaminimizi açtık. Hücre koruyucularımızı çalkalıyoruz. Çalkaladık güzelce. Çalkaladıktan sonra kapağını açalım. Soğuktur zaten, dolapta saklıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde kokusu muazzam. Mentol kokuyor. Şöyle çekiyoruz. Çekiyoruz. Aynı şekilde biraz hava yaptı. Fazla çekeceğim çünkü. Şöyle de görün. 5 mil. 5 litreye 5 milimizi çektik arkadaşlar. Bunu kenara bırakalım. Hemen bunu sıkıca kapatalım. Bugün ikinci günü. Daha sonrasında videonun devamında aşıyı nasıl yapacağımızı göstereceğim. Uygulamalı şekilde enseden aşıyı vuracağız arkadaşlar. Bunu hemen dolabımıza yerine koyalım. Dışarıda fazla tutmuyoruz. Zaten teslim aldıktan sonra da üstünde yazıyor. En az 4 saat buzdolabında bekletilmelidir. Ben önceden almış olduğum için zaten buzdolabında bekletiyorum. Şimdi ben bunu buzdolabımıza koyacağım. Kuşlarımıza suyumu vereceğim. Suyu verdikten sonra bir iki saat sonra da aşıya başlayacağım. Zaten bir gün öncesinden aynı sistemin aynısını gerçekleştirdim. Bugün ikinci gün sistemin aynısını gerçekleştiriyorum. Dörtlü karma aşımızı yapacağım enseden. Videomun devamında izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, abone olmayı, like atmayı, desteğinizi esirgemeyin lütfen. Teşekkür ediyorum ayrıca yeni abone arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Güvercinlerimi de görmüş olacaksınız zaten aynı şekilde. Aşıyı da nasıl yaptığımı görmüş olacaksınız. Bunu dolaba koymadan hemen şöyle göstereyim gözünüzün önünde.
Suyumuza da şöyle boşaltalım. Şırıngayı çektiğimiz gibi içme suyu arkadaşlar, buna dikkat edelim. Bu özel bir vitamin. Şuna tekrardan çekiyoruz. Bu şırıngayı sadece bunun için kullanıyoruz arkadaşlar. Şırıngamızın iğnesini kapatıyoruz. Aynı şekilde şırıngamızı da içine koyuyoruz. Şunu biraz daha yan yatıralım. Evet, sıkıca ağzını kapattık. Bunun da ağzını kapatalım sıkıca. Kapağımızı koymayı unuttuk. Normalde kendi içinden çıkan ölçeği, ama ben kesin ve emin olmak için 5 mil, 10 mil nasıl koyacağınız zaten yazıyor. Bilginiz olsun. Kapağını da kapatalım sıkıca. Zaten buz gibidir. Üzerinde terleme yaptı. Sıcağı görünce arkadaşlar göreceksiniz. Vitası şu 50 mil. Arkadaşlar bu paketi sipariş verebilirsiniz. Ben aldım, kendi kuşlarıma da kullanıyorum. Aynı şekilde bilginiz olsun. 2,5 mil diyor. 5 litre suya 2,5 mil koyabilirsiniz diyor ama ben 5 litreye 5 mil koydum. Bilginiz olsun. Zaten o şekilde kullanılıyor. 2,5 mil az geliyor arkadaşlar. Bunu da hemen dolabımıza koyuyoruz. Suyumuzu da hemen yukarı kuşlarımıza veriyoruz. 1-2 saat sonra da aşıya geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kargomuz geldi. Kargomuz böyle. Görmüş olduğunuz gibi getirmişler. Kargocu arkadaşlara da teşekkürler. Özenerek getirmişler. Çıktık. Suluklarımızı dezenfekte ettik, temizledik. Şimdi vitamin aşısını, yani öncelikle aşı yapmadan önce vereceğimiz hücre zarı koruyucu vitaminimizi suyumuza karıştırmıştık. Videonun devamında öncelikle hemen damızlık kümesimizin suluğu, uçum kümesimizin suluğu, iyice çalkaladık bidonumuzu. Acayip bir mentol kokusu var. Bunlara yeter. Bu suluğumuzu da dolduralım. Yeterli. Evet arkadaşlar. Bidonumuzu kenara koyuyoruz. Damızlık kümesimizin suluğuna, uçum kümesimizin suluğuna aşı öncesi Vitaminimizi, hücre zarı koruyucu vitaminimizi arkadaşlar gördüğünüz gibi suyumuza karıştırdık. 5 litreye 5 mil şeklinde suyumuza karıştırdık. Kuşlarımızın önüne koyuyoruz. Bir gün öncesinden de aynısını yapıyoruz. Bugün ikinci gün. Bugün bunu veriyoruz. Bununla birlikte de aşımızı yapacağız arkadaşlar. Peşinden de 2 gün daha vereceğiz. Ondan sonra vermemize gerek kalmayacak. Aşının verdiği zararlardan güvercinlerimizi korumak için. Teşekkür ediyorum. Beni beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Like atmayı. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.